Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle bir seri başlatmıştım. Bir önceki videoda söylemeyi unuttum. Su ve sulak alan bitki türleriyle ilgili video çekmiştim size. İşte mesela yapay göletlerde, süs havuzlarında, fıskiye çevresinde hangi bitki türlerini kullanabilirsiniz? Hangi bitki türleri su ve sulak alan bitki tür, bitkileridir diye. Sonrasında da size listesini oluşturmuştum zaten bu bitki türlerinin, paylaşmıştım alt kısımda. Bugün de sizinle sarınıcı ve tırmanıcı bitki türlerini inceleyelim istiyorum arkadaşlar. Bunları aslında siz e, duvarlarda kullanabilirsiniz. Duvarlar dediğim mesela proje yaptığınız alan etrafında bir duvar bulunuyor olabilir. Bu duvarın yüksekliği işte çok fazla olmaması kaydıyla iki metre, belki iki buçuk metreye kadar artabilir. Veya da giriş kapısının bulunduğu alanda, giriş kapısının bulunduğu alanın yan taraflarında bulunan o duvarlarda siz eğer bu sarı, sarılıcı, tırmanıcı bitki türlerini kullanırsanız, kusura bakmayın konuşamadım, kullanırsanız şık bir görüntü oluşturursunuz. Zaten hepimizin bildiği tabii ki de begonvilleri kullanabilirsiniz. E, hatta Akdeniz bölgesindeyseniz işte veya Muğla'daysanız, Bodrum'daysanız kesinlikle kullanın begonvilleri. Bence çok çok güzel duran türler, kesinlikle kullanılması gereken bitki türleri ve kapıların kenarlarında, yani bir villa projesi yapıyorsanız bu villa projesinin yan tarafında bulunan duvarlara kullanırsanız girişte çok güzel bir görüntü oluşturabiliyor size. Bunun haricinde nerede kullanabilirsiniz? Bunları söyleyip sonra türlere geçeceğim. E, nerede kullanabilirsiniz? Bir terapi alanı oluşturmuş olabilirsiniz. Terapi alanı nedir? İnsanın işte kitabını alıp gidip okuyabileceği veya çok sıkıldığında gidip e, bir kahvesini alıp içebileceği bir alan oluşturmak. Bence şu zamanda artık herkesin böyle bir alana ihtiyacı var. Bir villa projesi yapıyorsanız da insanların kendi ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurmanız gerekiyor müşteri profiline göre. İşte veya arkadaşlarıyla toplanıp bir alanda arkadaşlarıyla toplanıp bir alanda işte hem sohbet etmek hem belki bir iş görüşmesi vardır. Bu iş görüşmesini gerçekleştirmek, böyle durumlarda kullanılabilecek, bir kahve içilebilecek bir alanda kullanabilirsiniz. Bir oturma alanı olabilir burası. Dediğim gibi bir terapi alanı olabilir. Yalnızca bir salıncaktan oluşan, insanların sakinleşmek için gittikleri bir alan olabilir. Bu alanlarda aslında sarınıcı, tırmanıcı bitki türlerini kullanırsanız, yani sarmaşıkları kullanırsanız hem estetik olarak güzel bir görüntü oluşturmuş oluyorsunuz, hem de bu estetiği çok makul bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Yani bir masraf olmadan, aslında ciddi bir masraf altına girmeden hem şık hem de doğayla iç içe bir alan oluşturmuş oluyorsunuz. O yüzden bence sarınıcı, tırmanıcı türler çok önemli. Özellikle peyzaj mimarları için. O zaman hemen geçiyorum arkadaşlar. Benim aslında üniversiteye geçtiğimde ilk öğrendiğim tür Hedera helix, yani kaya sarmaşığı adı verilen bitki türü. Kaya sarmaşığının Sonbahar rengi çok güzel. Zaten normal rengi de çok güzel. Hani yeşil de çok güzel bir ton ve çok çabuk büyüyebilen bir tür. İşte çeliğini alıp başka bir yere ektiğinizde büyümeye devam edebiliyor. Sarmaşıkların çoğunda bu durum söz konusu aslında. O yüzden arkadaşlar bence Hedera, Hedera Helix'i kullanabilirsiniz. Kaya sarmaşığı çok da güzel duran bir tür. Başka ne olabilir? Gelin duvağı. İşte mor gelin duvağı var, kırmızı gelin duvağı var. Sanırım kırmızı gelin duvağı bizim ülkemizde çok fazla yok. Ama mor gelin duvağı daha ziyade, daha çok var. Begonvile çok benziyor arkadaşlar. Begonvile çok benziyor ve çok güzel duruyor. O yüzden arkadaşlar bence mor gelin duvağını da kullanabilirsiniz. Acem borusu. Acem borusunu aslında ben çok sevmiyorum. Hani görüntüsü bana çok hoş gelmiyor. Ama acem borusunu da eğer ki işte komşunuz tel örgüsü bulunan bir komşunuz varsa o çoğunlukla işte ekiyorlar. Mesela tele, o, o çit alana konuşamadım. Nasıl anlatsam bilemedim şu an. Sarılabilmesi açısından aslında bağ gibi düşünebilirsiniz. Bir yere sarılması ve bu şekilde hem şık hem de kolay bir şekilde kamufle alanı oluşturmak istiyorlar. Yani bu e, peyzaj mimarlarında, normal mimarlıkta da aslında bir alan yaptığınızda bir mahremiyet sağlamanız gerekiyor. Bu mahremiyeti çok kolay bir şekilde hem de masrafsız bir şekilde gerçekleştirebilmek adına aslında oluşturduğunuz çit, bu telden olabilir, işte bu ahşaptan olabilir. Oluşturduğunuz bu çitin üzerine bu sarılıcı, tırmanıcı türler, özellikle acem borusunu çok fazla görmüşsünüzdür. Bu tür kullanıldığında hem kamufle olmuş oluyorsunuz, yani aslında dışarıdan biraz olsun ayrılmış oluyorsunuz her anlamda, işte ses anlamında, koku anlamında. Sonuçta e, o size bir sınır koyuyor bu bitki sayesinde. O yüzden arkadaşlar acem borusunu çok fazla yerde görürsünüz zaten. O yüzden kullanabilirsiniz isterseniz. Mesela Yasemin. Yasemin arkadaşlar bizim Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorsanız çok fazla görmüşsünüzdür. İşte yabani Yasemin, sarı Yasemin, beyaz Yasemin falan diye bayağı bir çeşidi var bizim fakültemizde. Yasemin hem kokusu olarak çok güzel bir bitki hem de sadece sarılıcı, tırmanıcı olarak kullanmanıza gerek kalmıyor. Bir yere toplu halde diktiğinizde de orada güzel bir görüntü oluşturuyor aslında. Çok şık bir şekilde durabiliyor. Mesela boş bir çim alanına bile ektiğinizde güzel bir görüntü oluşturmuş oluyorsunuz. Ayrıca kokusu da çok güzel.
Başka tabii ki de benim favorim olan mor salkım arkadaşlar. Bence her insan, yani her peyzaj mimarı kullanmalı projesinde mor salkımı. Arkadaşlar çok güzel duruyor. Ben zaten üzüm salkımının aslında duruşunu da çok seviyorum. Hani bir mesela oturma alanı oluşturduğunuzda üst kısımdaki pergolanın üzerine bir e, bir salkım şeklinde işte mor salkımı kullanabilirsiniz veya üzüm salkımı kullanabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok şık duran ve hiçbir amaç gütmeden gölge amacıyla kullanılan, hem gölge sağlamış oluyorsunuz hem de çok şık bir görüntü oluşturmuş oluyorsunuz. Bence kesinlikle mor salkım özellikle pergolaların üzerine, oturma alanlarında bulunan pergolaların üzerine çok şık, çok güzel durabilir. Şöyle bir şey de söyleyeyim videoyu kapatmadan arkadaşlar. Mor salkımın birkaç tane türü bulunuyor. Bazı türleri işte e, şu boyutta oluyor. Yani çok fazla uzun olmayan veya çok fazla geniş olmayan türler. Bazıları ise kocaman olan türler. Bence e, Wisteria sinensis. Ben Latincelerini çok fazla telaffuz edemediğim için söylememeye çalışıyorum aslında. Bunun işte mor, mavi çiçekleri bulunuyor. Mor mavi olması aslında hani morla mavi arasında güzel bir renk tonu var aslında ve erken ilkbaharda açıp sonbahara kadar devam ediyor bunun çiçeklenme durumu. Yani siz bahar ayında ektiğinizde ne olsun, Nisan ayında ektiğinizde siz bunu sonbahara kadar, Eylül'e, Ekim'e kadar bunlar çiçeklerini dökmeden çok güzel bir şekilde devam edebiliyorlar. İşte mesela onlar bittikten sonra begonvil ekersiniz. Begonviller oradan devam eder gibi. Bence e, kesinlikle mor salkımı kullanın projelerinizde, çok ponçik durabiliyor. Başka ne anlatacaktım? Bir şey, bir bitki türünü daha size söylemek istiyordum ama hatırlamıyorum. Begonvil, Begonvil'i söylemiştim sanırım. Begonvil de pergolanın üzerine çok şık duruyor. Ha, otoparkların üzerinde, yani açık otopark oluşturmak istiyorsanız işte iki araçlık olabilir, üç araçlık olabilir, bir araçlık olabilir ki çoğunlukla iki ya da üç araçlık istiyorlar hocalar. Hani evde tek bir kişi yaşıyor olsa dahi bir villa projesinde en az iki ya da üç otoparklık araçlık bir otopark isteyebiliyorlar sizden. O yüzden arkadaşlar böyle e, yani açık alanda bir otopark oluşturmak istiyorsanız üzerine bence pergo, şey, begonville ya da mor salkımla kapatırsanız eğer hem gölge sağlamış olursunuz. Yani ayrıca bir gölge ağacı kullanmanız gerekmez. Kullansanız da biraz daha e, sadece o gölge ağacının oluşturduğu gölgeye ihtiyaç kalmaz. O yüzden arkadaşlar bence mor salkımla gelin duvağını kesinlikle ve kesinlikle kullanın. Ben kullanıyorum, siz de kullanın. Tatlı duruyor.
Öyle arkadaşlar, bu anlattığım bitki türlerini hatta daha fazlasını size e, zaten link olarak ekleyeceğim. Blog sayfasına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına da eklerim. Size örnek olması açısından kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonraki video gölge ağaçları. İşte gölge ağaçları hangileridir? Nerelerde kullanılabilir? Onun adına gelecek. Öyle eğer aklınıza takılan sorular varsa, bitki üzerine bir eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız, aklınıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Oradan konuşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Yine on dakikayı geçtim ama olsun. Arkadaşlar stajla ilgili çok fazla yorum aldım. Stajımı başladığımda tabii ki de sizinle paylaşacağım. Hatta stajımı böyle bölüm bölüm sizinle paylaşmak istiyorum. İşte bunları yaptım, şunları öğrendim. Bu açıdan iyi, şu açıdan kötü gibi sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun yanında staj başvurularımı da sizinle yapmak istiyorum. Daha başlamadı staj başvurularım. Daha görüşmelere devam ediyorum. Staj başvurumu gerçekleştirince bunu da sizinle paylaşacağım. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.